Türkiye İstatistik Kurumu altı aylık enflasyon farkını açıkladı. Bu nedenle emeklilerin iki bin yirmi beşte aylıklarını alacakları zam miktarı da netleşti. Buna göre memur emeklilerine gelecek zam oranı yüzde on bir nokta elli beş olurken S S K ve Bağkur emeklileri yüzde on beş nokta yetmiş dört zam alacak. Gelecek zam oranlarının belli olmasından sonra emekliler düşüncelerini bir T V mikrofonuna paylaştı.
Türkiye şartlarında çok yetersiz. Kiralar olmuş on beş yirmi lira. on beş, yüzde on beş zam kirayı bile kurtarmıyor. En azından bir asgari ücret kadar olması lazım yani emekli maaşının. En
yüzde on beşlik alınan bu karar ne kadar artısı olur bu topluma bilemiyorum. Pazara gittiğiniz zaman alışverişlerin bilançoları ortada. En az bir asgari ücret kadar olmasını öngörüyordum. Ciddi anlamda bir sıkıntılar var.
Asgari ücretli on yedi bin lirayla geçinemiyorum dedi. Bir miktar artırdılar. E ben de vatandaşım, emekliyim. on yedi bin liraya geçinemiyor. Ben on iki bin beş yüz, on beş bin lira para alacağım. Nasıl geçineceğim? En az otuz bin, otuz beş, kırk bin lira olması lazım.